Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için son zamanların en çok konuşulan isimlerinden biri olan Hande Erçel dekolteli kıyafetleriyle nefesleri kesti. Açılıp saçılan güzel isim için binlerce kişi Kerem Bürsin görse bu halini yıkılır adam yorumlarında bulundular. Adeta gelinliği an- andıran bir kıyafet giyerek gündemi sallayan Hande Erçel göğüs dekoltesiyle alev alev yaktı. İşte milyonlar bu ne hal Hande dedirttiren o paylaşımları sizlere sunuyorum arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip göz atmayı unutmayın. Unutmayın ki anında en yeni kareleri, en yeni fotoları, en yeni videoları sizler görün arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.